Selamun aleyküm arkadaşlar. Sebze çorbası yapacağım. Burada bir yarım kaşık tereyağı, iki yemek, bir yemek kaşığı da sıvı yağ. üç su bardağı un. Bir tane kuru soğan. Bir büyük boy patates. iki tane havuç. yirmi gram da krema, tuz, karabiber. Altını açtım. Üzerine de az bir dereotu. Yağım erisin. Ununu koyalım.
Kimse yok değil mi amcam falan yok?
Yok. üç kaşık unumu koydum içerisine. Un kavruldu. Şimdi soğanını kavuracağım. Zaten unu kavururken böyle köpükleşiyorsa o un kavrulmuştur. Şimdi havucunu sırasıyla kavuracağım. Biraz da patates de kavrulsun. Bir yemek kaşığı tuz.
Baktın mı?
Evet olmuş.
Kızımı gördün mü boynası mı?
Ay evet, güzel olmuş teyze.
Değil mi?
Suyunu da ilave yaptım.
Teyzenin giydiği elbiseden bende de var.
Öyle mi?
Bir litre koydum. Bir litre daha koyacağım.
Aynısı. Ay. Bile.
Evet, yok su değil.
Karabiber. Bir tatlı kaşığı. Çorba kaynıyor. Şimdi kremasını da ilave yaptım.
Kremalı sebze çorbam da tamam. Şimdi dereotunu da içerisine alayım. Çok az bir dereotu. Servise hazır. Bakın duruluğu, kalınlığı böyle olacak. Çok duru olmayacak sebze çorbası. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda kalırsanız, destek verirseniz, abone değilseniz, abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.